Herkese merhaba. PC tarafının en önemli rekabetçi oyunlarından Valorant sonunda konsola geliyor. Riot Games tarafından kapalı beta'ya davet edildim. Benim de kafamda birçok soru var ve heyecanlı arkadaşlar. O sorulara yanıt bulmak istiyorum. Bunlardan bazıları işte cross platform var mı? Klavye mouse destekliyor mu gibi sorular var kafamızda. Ve ayrıca klavyedeki o kadar tuş kombinasyonu Gamepad'de nasıl olacak? Bize neler hissettirecek? Bunları size aktarmaya çalışacağım. Oyun konsol tarafında Xbox Series S, X ve PlayStation 5 için geliyor. Şimdi zaman kaybetmeyelim, gerçekten ben de merak ediyorum. Hemen videoya geçmeden önce henüz abone olmamış kardeşim abone olarak, beğeni butonuna basarak ve istekli olursa yorumlara, yorumunuz yoksa yorumlardan selam gönderebilirsiniz. Hadi bakalım Razer'ın sunduğu Valorant başlasın. Valorant'ın PlayStation 5 sürümünü oynayacağız. Ben de gerçekten heyecanlıyım. Hadi bakalım girelim. Konsol tarafına gelmez demişlerdi ama her zaman geleceğine inanıyordum. Özellikle klavye mouse'da çok etkili bir oyun olduğu için konsol tarafında kontrolcüden dolayı birçok kesim gelmeyeceğini düşünüyordu ama hadi bakalım. Oyunumuz Türkçe. Türkçe arayüz, Türkçe seslendirme hepsi var. Evet. İlk karakterimiz Phoenix'le başlıyoruz. Burada tutorial. Şöyle arkadaşlar tutorial'a bakmak istiyorum.
En sona sen kaldın.
En iyisini sona mı sakladın?
Sona kalan dona kalır.
Hazır olduğunda başlayabilirsin.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir tutorial'a bakalım çünkü Gamepad'de neler hissettirecek inanın bilemiyorum. Şimdi hemen bakacağız. Şöyle ileri geri sol analogla.
Temel eğitime hoş geldin.
Jet, Brim'i versene ya.
Yok.
Evet.
Şu tabancayı al. Hedefe odaklanarak nişan alıp drone'u vur.
Şimdi arkadaşlar çömelme L3. Yani sessiz yürüme L3'ün üzerine basınca. X zıplama, kare şarjör doldurma. Üçgen her zamanki gibi silah değiştirme. R2 nişan alma, ateş etme. Şu an diğer ultiler, özel hareketler falan kapalı. Hemen Vandal'da kapalım.
Güzel. Soldaki kapıya doğru falso ver.
Hop.
Kör oldu. İçeri dalıp indirelim.
Hakladım.
Birini daha indirdim. Jet düştü ama C bölgesi temiz. Acele et. Bölgeye koş ve Spike'ı yerleştir.
D-pad'de aşağı. Tamam.
Spike kuruldu. Hadi gidelim.
Ulti.
Hadi git bitir işini.
<laughs> Yere yapıştı kaldı.
Spike patlamadan güvenli bir yere geç. İyi işti. Şimdi savunmaya geçiyoruz.
24 tane karakterimiz var ve oyunun başlangıcında bu karakterlerden yalnızca 3 açık. Xbox tarafında eğer Xbox Game Pass sahibiyseniz arkadaşlar tüm karakterler açık oluyor. Yani Xbox Game Pass sahipleri Xbox tarafında biraz daha avantajlı. Ayarlara girdim, araştırdım ve baktım ve sonunda merak ettiğimiz soruların cevaplarına geldik. Öncelikle arkadaşlar PC ile konsol platformu arasında cross platform yok. Yani herhangi bir çapraz oynama desteği yok. Xbox konsollarıyla PlayStation 5 konsol arasında bir cross platform desteği olacak. Klavye ve mouse desteğine gelirsek de yalnızca kontrolcüyle oynanıyor. Arkadaşlar şu anda planda bir klavye ya da mouse desteği görünmüyor. Daha önce de söylediğim gibi beta sürümü, ileride ne olur bilemeyiz ama şu anda klavye ve mouse desteği yok.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
A'da düşman görüldü. Başka?
Optimizasyonu güzel ama.
Helal. Çok iyisiniz, çok iyisiniz. Hadi bu oyun bizim be.
Spike A'da düştü.
<laughs> Ulan adama bomba attım, sekti bana geldi ha. Bu kadar bahtsız mı yani, anladın mı?
A'da düşman görüldü.
Hı hı.
Bomba!
Şöyle el bombası sallayalım abi buraya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba dostum yolda.
Hadi be. <laughs>
A girecek onlar.
Ortada düşman görüldü.
Bir tane A da yapabilirler.
Yük kalmadı.
A canı çok az.
Of.
Bir tanesini patlattık <laughs> robotla.
Evet abi, bomba öldü senin.
Ne ummadık robot baş yağdı. Şimdi şöyle arkadan gidelim.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım.
İşte bu.
Bu sonuncusuydu. Ultim hazır. Yakala! Eğlenmeye hazır mıyız? B'de düşman görüldü.
Gözlerini
<laughs> Güzel bir ulti attık. Sisin içinden vurdum valla.
Bomba! Yerinde.
Ortada düşman var.
Ne görecek?
Şimdi eğlenme sırası bende. Gittim mi sandınız? Az daha gidiyordu.
Bombayı gönderdim valla, bakalım ne olacak. Hadi be.
Bir düşman kaldı.
3.
Oyunun optimizasyonu gerçekten şaşırtmadı. Çok çok sağlam, çok çok güzel çalışıyor. Sadece tek önerim kontrol için kendinize zaman tanımanız.
Dümdüz edelim.
Yani gerçekten tanımanız gerekiyor. Çünkü kontrolcüde olay bambaşka. Bu arada sadece şey değil, hani kontrolcüde olmaktan dolayı değil de kontrolcüye çok fazla detay atamışlar. Onun için 3, 4, 5 el kendi zaman tanımanız gerekiyor.
A'da düşman görüldü.
Ne görecekler?
İyi denemeydi.
Ciao.
Güzel.
Kızdım ama.
Ayakta kalan
Oha! <laughs>
A'da düşman görüldü.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım.
Güzel.
Hareketleri kısıtlandı. Bomba! Bomba dostum yolda. Spike imha edildi. Görev yeri.
Güzel.
Savunucular kazandı.
İşte bu.
Tertemiz.
<laughs> Zor oldu ama arkadaşlar. Alışıyoruz kontrolcüye. Efsane oyun Valorant'ın kapalı betasıyla birlikteydik. Bugün konsol kapalı betasına baktık arkadaşlar. Beta olması bir yana zaten oyun yıllarca oturmuş, sistemi çok güzel çalışan, optimizasyonu çok yerinde olan çok başarılı bir oyun. Bundan hiçbir şüphem yoktu zaten. Burada asıl konu konsola geldiğinde kontrolcü ile nasıl oynanacağı. Genelde şu sorular vardı, işte klavyede bir sürü tuşlar var, o tuşları oyuna nasıl atacaklar diye. Çok güzel atama yapmışlar. Bütün tuşlar çok kolay bir şekilde erişilebiliyor. Burada asıl mesele nişan alma, yani aim meselesi arkadaşlar. Bunun için de kendinize zaman tanımanız gerekiyor. Çünkü birkaç el değil, mouse gibi kıvrak vuruşlar yapabilmeniz için birkaç maçtan fazlasını oynamalı ve kontrolcü ayarlarınızı kendinize göre en iyi şekilde optimize etmeniz lazım. Aksi takdirde benim yaşadığım gibi biraz zorlanabilirsiniz. Ama aradan geçen 5-6 maçtan sonra kontrollere alışmaya başlıyorsunuz ve çok keyifli oluyor. Canlı yayınlarda ekibimizle zaten oynuyorduk arada arkadaşlar ama konsol tarafında oynama fırsatımız olmamıştı. Artık konsola geliyor ve canlı yayınlarda da arkadaşlarımızla çok keyifli bir şekilde oynarız diye düşünüyorum. Bu betadan sonra açık beta ve oyunun tam sürümü gelecektir. Heyecanla bekliyoruz. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Sorunuz yoksa yorumlara selam gönderebilirsiniz arkadaşlar. Henüz abone olmamış kardeşim abone olarak destek gösterebilirler. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bunun yanında beni Instagram'dan Konsolog TV olarak takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki oyunlarda haberler ve gündemlere görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.